Arkadaşlar, sorunun reklamını yapalım ama. Soru güzel soru. Şimdi integral x çarpı f türev x bu ifadeyi vermiş. Bu ifadenin sonuçlarını vermiş. E kare nedir diye soruyor. Yani şimdi ilk bakışta bu soruyla hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Sadece şuna benzetmek lazım. X çarpı fx ifadesini görüyorsan aslında burada bir bölümün türevi elde etmen lazım. Ama hani paydanın karesini alıyorduk ama üçüncü kuvveti nasıl olacak? Arkadaşlar burayı bir tane x ile çarpın. Yukarıyı da bir tane x ile çarparsanız bakın ne oluyor biliyor musunuz? X kare f türev x eksi 2 çarpı, hatta orayı da çarpacaktım özür, 2x diyelim. Fx bu şekilde yazmış oldum. Bölü x'in dördüncü kuvveti. Bakın burası arkadaşlar, şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Burası gördüğünüz gibi x'in karesi çarpı fx'in, pardon bölü demek isteyecektim, özür dilerim. Fx bölü x'in karesinin türevi demektir. Çünkü birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi. Ben buraya integral koyduğum zaman türev integral birbirini götürürse burada sadece fx bölü x'in karesi kalır. Tabii ki sınır değerlerimiz değişmez. E kareyi oraya yazarsam f e kare eksi diyorum. Şuraya da e kare bölü, özür bölü yazmayı unuttum. E'nin karesi eksi 1 yazdığım zaman da f1 bölü 1 eşitmiş neye? 10e'nin karesine. Tabii ki f1'in 6 e kare olduğunu bildiğim için şuraya arkadaşlar 6 tane e kare yazıyorum. Bunu karşı tarafa gönderdiğimde 16 e kare yapar. Yani f e'nin karesi bölü diyorum, e'nin karesi eşittir. Şurası 16 e kare yapacak. Bunu karşı tarafa gönderdiğim zaman da f'nin karesini 16e üzeri 4 olarak buluruz. Ki zaten bize de onu soruyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz cevabımız B seçeneğidir.